Uğurlu zaman geldi sayılır ama tatlılar henüz ortalarda yok. Evet. Bir an önce gönder. Tamam.
Baksana Şila, ne güzel olmuş değil mi?
E, Bayan Dubey, her şey için teşekkür ederiz. E, Rohan nerede onu görmüyorum. E, Raj'ın dün yaptığı kabalık <laughs> yüzünden değil mi?
Genç bunlar. Çabuk sinirleniyorlar. Ama sen merak etme. Ben varım. Rohan'a izah etmeye çalıştım. Bağları koparmak çok kolaydır. Ama bize düşen görev aramızdaki bağı güçlendirmek. O yüzden endişe etme. Birazdan burada olur. Hem başka ne yapabiliriz ki? Biliyor musun? Bizim ailemizde erkeklerin öfkesini biz kadınlar kontrol ederiz. Belki de sizin ailenizin gelenekleri bizden farklıdır. Burada kadınlar erkekleri kışkırtıp ortaya atıyor. Ateşe benzin döker gibiler. Haksız mıyım?
Bayan Dubey, lütfen buyurun oturun, ayakta kalmayın. Ben tepsiyi bırakıp döneyim.
Sarita, sana izah etmeye çalıştım. Ama sen anlamadın. Kocanı ısrarla fişekledin. O da oğlumun canını yaktı. Benim oğlumun. Göreceksin Sarita. Bugün sen de payını alacaksın. Hayatının en ağır tokadını yiyeceksin. Burada, bu evde, kına töreninde. Sormayacak mısın? Seni kim tokatlayacak dersin? O çok sevgili görümcen.
Teyze, görümcem bugün bana kızmış olabilir. Ama bana olan saygısı sonsuzdur. Öyle bir şey yapmayacaktır.
Kim haklı çıkacak göreceğiz. Sen mi? Ben mi?
Demek bu adamın ilk harfi R.
E, biliyor musun? Bugün Şila'nın da ellerine kına yakılacak. Ama göreceksin. Önce benim kınam koyulaşacak. Sonuçta bu bizim aşkımızın rengi.
Şila'yı kafana takmana hiç gerek yok. Tamam. Ben çıkıyorum. Oraya gidip kınada eğleniyormuş gibi yapmalıyım. Ama gece vakti geri döneceğim. Sonra da kalan adetlerimizi yerine getiririz. Tamam mı?
Bekliyor olacağım.
Alo? Evet anne. Şimdi çıkıyorum anne. Geliyorum. Tamam. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Raj, iyi görünüyor muyum? Sarimi böyle mi tutturayım, böyle mi?
Aşağıda.
Böyle mi?
Evet.
Sen e, neden böyle bakıyorsun?
O, a, şey, a, arkana bir bak.
Her şey yolunda mı?
O şey, o kopçan a, açık kalmış. Şimdi gidebilirsin.
Öyle güzelsin ki beni büyülüyorsun. Merak ettim. Böyle nereye gidiyorsun ha? Bana söyler misin? Sen kaçabildin. Ama Şila'yı kim kurtaracak? Yarın aynı şekilde kollarımda olacak. Beni nasıl durduracaksın? Bu kınayı bile önleyemedin. Düğünü hiç sanmıyorum. Her neyse işte. Niçin vaktimi boşa harcıyorum? Hem de seninle. Haksız mıyım? Yengeciğim.
Gül sen. Bugün kına yapılacağı için sonuna kadar sevin. Ama düğünün ona izin vermeyeceğim.
Sakin ol abi. Dün ne olduysa ben onu çoktan unuttum. İyi ki buradasın. Ve sevincimize ortak oluyorsun. Çok teşekkür ederim.
Rohan enişte. Gelsene. Hadi buraya gel lütfen. Bakalım Şila'nın ellerindeki kınada baş harfini bulabilecek misin?
Bravo enişte, hemen buluverdin.
Aa, bu ailemizin bir geleneği. Müstakbel gelinimizin yengesi, gelinin ayaklarına ilk kınayı sürer.
Bu nasıl bir gelenek böyle?
Sarita canım, gel hadi. Görümcenin ayaklarına kına sür. Sanırım bu nezaketi gösterirsin. Bunda bir şey yok.
Babli, Munni, ben öyle çok susadım ki bana su...
Sarita, Şila susadığını söylüyor. Git getir.
Evet evet, Sarita canım, önce git su getir lütfen. Sonra kınayı yakarsın.
Tanrım, bu resmen uğursuzluk demek.
Eğer bir insan kötü niyetliyse buna şaşırmamak gerekir.
Şila!
Bunca insanın önünde olay çıkarma oğlum. Kardeşin yanlış bir şey yapmadı. Hı? Onun duygularının bir önemi yok mu? Dün ne yaptığını biliyorsun. Sen de gördün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.